Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte pubg hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle pubg hesabınıza internet tarayıcınız üzerinden giriş yapın. Ayarlar sekmesine tıklayın. Kişisel bilgiler kısmına girin. Hesabı sile basın ve ardından kaydet deyin. Hesabınız için onaylama istenebilir. Bunun için şifrenizi tekrar girmeniz gerekebilir. Bu işlem sonucunda pubg hesabınız silinmiş olacaktır. Yani bu işlemleri gerçekleştirerek pubg hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.